Arkadaşlar hoş geldiniz Sultanın Günlüğü'ne. Bugün ben yumurta tatlısı yapacağım arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Sifte şekeriyle başlayalım. iki bardak şeker. iki bardak şekerini koyuyorum arkadaşlar şöyle. Şu bardaklarla iki bardak da su koyuyorum. Kaynamaya koyalım. Arkadaşlar on dakika kaynayacak şekerimiz. on dakikadan sonra indireceğim. Benim limonum, yaş limonum yoktu. Limon tozu atıyorum bir tane ufacık. Arkadaşlar şöyle bir karıştırayım şekeri eriyene kadar şöyle. Sade on dakika kaynayacak arkadaşlar bu. Şimdi malzememize başlayalım. iki, iki adet yumurtamız var arkadaşlar. Bir bardak iki yüz gram bir bardak yoğurdumuz var. Şöyle çırpalım. Kabartma, bir tane de kabartma tozumuz var arkadaşlar. Şöyle iyice çırpalım pürüzsüz şekilde. Bu çok hafif oluyor. Şekeri buz gibi olacak arkadaşlar. Kendisi bunu kızarttıktan sonra buz gibi şekerin içine koyacağız. Şurada bir bardak unum var. Unumu da azar azar ilave edeyim.
Arkadaşlar burası bir bardak un aldı. iki yumurta, bir kabartma tozu, bir bardak da yoğurt. Malzememiz üç malzemeden oluşan tatlı bu. Çok hafif oluyor. Tabii ki kişiye göre, kişi fazlaysa evde ona göre ayarlarsınız. Bu benim kendi tarifim, kendime göre oldu. Pürüzsüz bir şekilde. Böyle akışkan olacak arkadaşlar. Şöyle. Çırpma işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kenarlarını sıyırayım da. Arkadaşlar şeker şerbetimiz de oldu. Bunu indireyim soğusun. Şimdi arkadaşlar yapmaya başlayalım. Yağımızı koyalım, bol yağda kızartacağız. Bunun yağısı bol yağda kızarıyor. Şimdi arkadaşlar yağın içine kaşığımı batırıyorum. Şöyle kolay dökülsün diye. Şöyle lokma lokma koyacağız. Böyle daha pratik tatlı bu.
İçine hiç yağ çekmiyor arkadaşlar. Şimdi çevirelim şöyle öbür yüzlerine. Çok güzel oluyor. Tencerenin içi görükmüyor ama çok şahane oldu arkadaşlar. Göstereceğim şimdi çıkısı. Harika bir tatlı oldu. Şimdi alalım bunu. Şöyle arkadaşlar, çok güzel oldu. Şuna bakın arkadaşlar, şunun güzelliğine bakın. Lezzeti de yerinde, kendi de yerinde. Şimdi biz bir daha koyalım. Şöyle kaşığımızı batıralım yağa. Bırakması için. Kolay bırakması için.
Altını kıstım bu arada arkadaşlar, korkene tabii ki yanmasın diye. Aslında bunların torbası oluyor, içine koyup da şekilli çıkartmasın da şu anda benim de yok. Şimdi çevirmeye başlayalım bunu da. Bunu da alalım arkadaşlar. Artık bitti, sonlandı. Çok güzel oldu. Tatlı, yumurta tatlısı. Hı. Yumurta tatlısı. Bunu buz gibi şerbetin içine koyacağız arkadaşlar. Şerbeti ben soğutmaya suyun içine koydum. Soğuk suyun içine tencereyi. Öyle soğuttum. Şimdi arkadaşlar tatlımız oldu. Şerbetini şu cam kaseme boşaltayım. Şöyle. Bunun üzerinden şöyle içine boşaltalım. Şöyle karıştıralım. Şöyle içinden beş dakika falan dursun. Arkadaşlar içinde beş altı dakika beklettim şerbetin içinde. Şöyle alıyorum tabağıma tekrar şerbetin içinden. Tekrar bunu ilave edelim. Sıcak şerbet soğuk olacak arkadaşlar. Aa, şeyimiz de sıcak olacak. Tatlılarımız. Bu da beklesin beş altı dakika. Şimdi bunu da alalım. beş altı dakika beklettim. İçine çekti şekerini, şerbetini. Ama ağzım oruç nasıl göstereceğim? Elimle parçalayayım, dokusunu göstereyim size.
Nasıl içi bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, içine bakın. Göz göz. Hiç hamur asla değil. İçi böyle şişmiş, balonlaşmış, göz göz olmuş. İçine de şerbetini çekmiş. Arkadaşlar tatlımız servise hazır. Akşama iftara çok güzel oldu. İçi pufur pufur, tatlısını da çekti. Arkadaşlar tatlımı yaptım, bitti. Arkadaşlar beğenirseniz beğeni atın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese arkadaşlar. İyi günler, bay bay.